Eyzu Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min alf şehr. Tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matle ili fecri Bismillahirrahmanirrahim Ve li asrı innel insane lefi husrı İlle lezine amenü amilü salihati ve tevasav bile hakkı ve tevasav bis sabrı Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şifi merzana ve rahmetana bi hürmetil Fatiha